Herkese merhabalar. Son videomuzda hatırlarsanız katı cisimlerin içerisine su konulup karşımıza çıkan problem tiplerinden bahsetmiştik. Burada da ne yapacağız arkadaşlar? Bu konunun devamına bakacağız. Konide nasıl oluyor işler, silindirde, kürede nasıl oluyor onlara bakacağız. İsterseniz zaman kaybetmeden ilk örneğimize bakalım. Yüksekliği yirmi dört birim olan içi su dolu bir dik dairesel koni aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi aynı yarıçaplı, aynı yüksekliğe sahip dik dairesel silindirin içine yerleştiriliyor. Bu koni tepe noktasına yakın bir yerden, yani şuradan bir yerden olsun fark etmez, çok da önemli değil. Delinerek suyun silindirin içine akması sağlanıyor. Buna göre son durumda suyun yüksekliği kaç birim olur demiş. Şimdi bu tip soruları çözerken bazı doğa olaylarını da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Nedir bu? Mesela ben bunu buradan deldim. Buradan su sızmaya başladım. Ne olacak? Bunun etrafını su dolduracak, doğru mu? Sonra burada su yükselmeye başlayacak. Tabi haliyle içeride su yükselirken koninin içerisinde de su ne yapacak? Azalmaya başlayacak. Şu seviyeye indiğini düşün. Azaldı. Bakın burası yükselirken burada ne olacak? Bir azalma olacak. Peki bu nereye kadar sürecek? Onu bilmeniz lazım işte. İçerideki su tamamen boşalana kadar bu hareket sürmeyecek. Çünkü böyle bir şey mümkün değil. Açık hava basıncı diye bir şey var. Belki duymuşsunuzdur değil mi fizikte? Ne olacak peki? Bu vatandaş artacak, artacak. Buralara yükselirken içerideki vatandaş da azalacak, azalacak ve ne zaman ki bunlar dengeye gelecek, yani su tamamen şu bölgeye gelecek, içerideki ve dışarıdaki su aynı seviyeye gelecek, işte su akışı duracak arkadaşlar. O zaman karşımıza böyle bir görüntü çıkacak. Yani şu siyahla gösterdiğim yer artık suyun son hali olacak. Şimdi bize neyi soruyor? Son durumda suyun yüksekliği. Demek ki burayı bilmiyoruz. Buraya H diyelim. Ne diyorduk siz arkadaşlar su problemlerine neye dikkat edecektiniz? O başta verilen suyun hacmi ile sonda verilen suyun hacmi birbirine eşittir. Eğer dışarıdan ekstra bir ilave ya da içeriden bir miktar su alımı yoksa suyun hacimleri birbirine ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Çünkü değişen bir şey yok. O zaman ben de ne yapacağım? Suyun hacimlerini birbirine eşitleyeceğiz. Bana taban yarıçapı hakkında herhangi bir bilgi vermiş mi arkadaşlar? Vermemiş. Sadece yüksekliği vermiş. O zaman şu yüksekliğe yirmi dördü bir yazalım. Taban yarıçapına da R yazalım. Koninin içindeki suyun hacmiyle başlıyorum. Neydi arkadaşlar koninin hacmi? Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik bölü üç. Hatırlayınız ne demiştik? Bütün prizmaların hacmi taban alanı çarpı yükseklikti. Bütün piramit ve konilerin hacmi de arkadaşlar taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtür. Yani bir prizmayla bir piramit arasındaki fark arkadaşlar bölü üç.
Tabana daire yaparsanız o prizma silindir olur. O piramit de koni olur. Dolayısıyla aynı formül yine geçerlidir. O zaman konimizin hacmi pi r kare çarpı yirmi dört bölü üç eşittir. Ne yapacağız? Son durumdaki suyun hacmini. E, taban yarıçapı bakın burası gene R değil mi? Ha, yükseklik ne? H. Neydi arkadaşlar? Pi r kare h bizim bu silindir biçimdeki suyun hacmi. İşte ikisini birbirine eşitlediğimiz zaman son durumdaki yüksekliği bulabiliriz. Pi r kareler gitti. yirmi dört bölü üçten h kaç gelecektir? sekiz gelecektir. Şimdi burada ufak bir parantez açıp bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Fark ettiyseniz silindirin hacmi taban alanı çarpı yükseklik. Koninin hacmi ise taban alanı çarpı yükseklik bölü üç. Bunu aklınızda şöyle tutabilirsiniz. Koni silindirin yavrusu. Ne kadarlık bir yavrusu? Üçte birlik bir yavrusu. Dolayısıyla koni biçimindeki bir suyu gelip silindir biçimde bir suya dönüştürürseniz, eğer taban yarıçapı aynıysa tabii yükseklik ne olacaktır? Otomatikman üçte biri kadar gelecektir. O zaman yirmi dördü vermişti ya, direkt şıklardan sekizi işaretleyebilirsiniz. Çünkü ne oluyor? Koni biçimindeki su neye dönüşüyor arkadaşlar? Silindir biçimindeki suya dönüşüyor. Taban yarıçapında bir değişiklik olmuyor. Peki devam edelim ikinci sorumuza. Dik dairesel biçimde kabın üst kapağının merkezi deliktir. Silindirin içine yerleştirilen aynı taban yarıçaplı, kenarları sızdırmaz ve yüksekliği altı birim olan dik dairesel koninin, hemen şunu yazalım unutmadan. Bizim koninin yüksekliği kaçmış? altıymış. Ne diyorduk? Dik dairesel koninin tepe noktası silindirin kapağındaki deliği kapatmaktadır. Bu durumda koninin tabanına silindir temas ettiği noktalar silindirin yüksekliğinin orta noktasıymış. Ha, o zaman burası altı ise burada altı. Haliyle burada altı. Ha, bakın silindirin yüksekliğini de bulduk arkadaşlar. Kaç oldu? on iki. Peki ne diyor sonra? Silindirin üst kısmına konulan kabın içine yeteri miktarda su konuluyor. Bu yeteri miktarda ifadesine fazla takılmayın. Burada şunu demek istiyor. Yani içeride soruyu çözmenizi gerektirecek kadar su var. Kafanıza başka şeyler gelmesin, aklınıza başka şeyler takılmasın. Yok bu su buradan taşar mı? Acaba içeriği doldurur mu? Yetmez mi? Ne yapacağız falan düşünmeyin diyor. Yeteri miktarda su var. Siz sadece soruyu çözmeye odaklanın. Suyu boş verin diyor. Çünkü Ö S Y M de bu tabiri kullanıyor. Yeteri miktar tabirini. Onun için fazla takılmayın o işe. Ne diyor? Daha sonra koni bir birim aşağı hareket ettiriliyor. Son durumda koninin üstünde kalan silindirin iç bölgesi su ile doluyor. Buna göre son durumda silindirde bulunan suyun hacminin içeride bulunan boşluğun hacminin oranını sormuş. O zaman şu boşluğun hacmiyle başlayalım. Çünkü onu hesaplaması kolay gibi. Yükseklik kaçtı? on iki. Burası kaçtı? altı. Bir birim aşağı indirince kaç oldu arkadaşlar? yedi. Ha, demek ki boşluğun yüksekliği beş. Taban yarıçapını vermemiş. R diyelim. O zaman boşluğun hacmini hesaplıyorum. Neydi arkadaşlar silindirin hacmi? Taban alanı pi r kare Çarpı yükseklik. Bu boşluğun hacmi. Pekala. Bana ne lazım şimdi? İçerideki su lazım. Hemen bulalım. İçerideki suyun hacmi nasıl buluruz? Bakın yüksekliği yedi. Taban yarıçapı R olan şu silindirden görüyorsunuz değil mi? İçerideki koniyi yüksekliği altı, taban yarıçapı R olan koniyi çıkartırsam hacmini, suyun hacmini bulurum. E hadi dediğimizi yapalım. Kimin kime oranını istiyordu? Suyun boşluğa, o zaman suyu yukarıya yazacağız arkadaşlar. Yüksekliği yedi, taban yarıçapı R olan silindirin hacmi. Pi r kare çarpı yedi. Şimdi bundan ne yapacağım arkadaşlar? Koninin hacmini çıkartacağım. Ne diyeceğiz ona da? Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik bölü üç. Aman ha, konideki bölü üçü unutmayın. E ne geliyor şimdi yukarısı? yedi pi r kare. Şurayı sadeleştirirsek iki pi r kare, çıkartırsak beş pi r kare mi? E aşağısı da beş pi r kare. Ha, bunlar gitti. beş bölü beşten aradığımız oran kaça eşitmiş? bire eşittir. Peki devam edelim. Şekil ikide göster şey, şekil birde gösterilen koni biçimindeki kap A B'ye paralel olacak biçimde E F boyunca kesilip şekil ikideki parçalar elde ediliyor. Şekil ikideki koni kesik koni içine şekil üçteki gibi yerleştiriliyor. Daha sonra kesik koni ile koni arasındaki boşluğun tamamı su ile dolduruluyor. dört yüz sekizi vermiş bize, suyun hacminin şekil ikideki küçük koninin hacminin oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi soruyu çözmeden önce ben size bir hatır yapacağım arkadaşlar. Şu benzerlikle alan arasında bir ilişki vardı, onu hatırlatacağız. Neydi o? Şu Thales üçgenimiz klasik. Bu vatandaş buna paralel. İşte örnek olarak veriyorum. Burası iki olsun, burada bir olsun. Normalde ne diyorduk arkadaşlar? Benzerlik oranı ikinin üçü oranı diyorduk. Hatırlıyorsunuz değil mi? Ben bunun karesini aldığımda dört bölü dokuz bana neyi veriyordu? Alanların oranını veriyordu. Sonra nasıl yazıyorduk bunu? Demek ki yukarıdaki minik üçgen dört S ise büyük üçgen yani tamamı dokuz S. Buraya ne kalıyordu arkadaşlar? beş S kalıyordu. Bunu hatırladınız değil mi? Şimdi bunu hacime de uyarlayabiliriz. Yalnız neye dikkat edeceğiz? Benzerlik oranının bu sefer karesini değil küpünü alacağız. Neden? Çünkü hacim dediğimiz şey üç boyutlu cisimler için geçerlidir. Yani üç ayrıtı olan cisimler için geçerlidir. Neydi onlar işte? Derinlik, yükseklik, genişlik gibi. Dolayısıyla benzerlik oranının küpünü almalıyım ki bütün ayrıtlarda aynı oranı uygulamış olayım. Ondan dolayı ne yapıyoruz? Hacim hesaplarında benzerlik oranının küpünü alıyoruz. Şimdi bakın ne demek istediğimizi bizim soruda bakalım. Bana ne vermiş arkadaşlar? sekize dördü vermiş, doğru mu? O zaman şöyle ben Thales'i yazabilirim. sekizin on iki oranı.
E sekizin on iki oranı ne demek arkadaşlar? Sadeleştirirsek dört ile iki bölü üç. Şimdi bunun küpünü alıyorum. iki bölü üçün küpü ne yapar? sekiz bölü yirmi yedi. Demek ki hacimlerin oranı kaçmış? sekiz bölü yirmi yedi. Yani ben bu arkadaşın hacmine sekiz V dersem tamamı yirmi yedi V. O zaman aşağıya ne kaldı arkadaşlar? on dokuz V. Burada gaza gelip de hemen sekiz, yirmi yedi alt alta yazmayın. sekiz V yukarıdaki koninin hacmi, yirmi yedi V tamamının. O zaman yirmi yediden sekizi çıkaracağız ki o aşağıdaki kesik koninin hacmini bulalım. O zaman ne oldu şimdi? Bu arkadaşın hacmi on dokuz V. Bu arkadaşın hacmi ne oldu? sekiz V. Tamam. Sonra ne yapıyoruz? Bunu gelip bunun içine oturtuyoruz. Oturttuk ve etrafını suyla dolduruyoruz. Şimdi hatırlarsanız arkadaşlar, şurası dört iken bu vatandaşın bu kenarı kaçtı? sekizdi. O zaman aynı şekilde burayı da dörde dört parçalamış olur muyuz? İçine oturttuğumuz zaman, değil mi? Suyu koyduğumuzda. Ha, şimdi ne oldu o zaman? Dikkat edin. Hemen şurada renk değiştirelim. dörde dört oldu, gördünüz mü? Yani şuraya çizmemiz gerekirse arkadaşlar şöyle bir konimiz oldu. Bura dört, bura dört. Benzerlik oranı ne? dört bölü sekizden bire iki. Hemen küpünü alıyorum hacimler oranı bulmak için. bire sekiz. Yani bu ne demek arkadaşlar? Yukarıdaki parça V ise tamamı sekiz V. Aşağıya ne kaldı? yedi V. Hemen yukarıdaki şekilde yazalım bunu. Demek ki burası V ise burası ne olacak? yedi V. Zaten bizimkinin hacmi sekiz V idi ya. Ne oldu bakın? V'ye yedi V diye parçalamış olduk. Peki o leğen biçimindeki parçanın kesik koninin hacmi neydi? on dokuz V. Şimdi burayı can kulağıyla dinleyin. En önemli kısım çünkü burası. Bu vatandaşın hacmi on dokuz V ise e şu içerideki kısımda yedi V ise demek ki etrafındaki suyun hacmi ne arkadaşlar? on dokuz eksi yediden on iki V. Ha, suyun hacmini bulduk. on iki V'ymiş. Şimdi neyi soruyordu bize? Suyun hacminin yani on iki V'nin ne oranını istiyor? Şekil ikideki küçük koninin. Küçük koni bu değil mi? sekiz V'ye oranı. Hocam bu neydi? Bu kesik koniydi. Onları birbirine karıştırmayın. O zaman bunlar gitti. dört ile sadeleştirirsek üç, dört ile sadeleştirirsek iki. Demek ki aradığımız oran kaçmış arkadaşlar? üç bölü iki gelecektir. Bakın birazcık çetrefilli bir soru ama farkındaysanız hiç formül kullanmadım. O pi r kare h bölü üçlere girmedik. Burada ne yapacağız? Daha çok o benzerlik oranından faydalanacağız. Demek ki hacimde de ne yapabiliyoruz? Benzerlik oranlarından faydalanabiliyoruz. Sadece ne yapacağız? Karesini değil, alan hesabında olduğu gibi küpünü alacağız. Pekala. Son bir soru daha çözelim arkadaşlar. İşin içerisine biraz da küre yerleştirelim. Bakalım değişik bir şey var mı?
İçi boş taban yarıçapı dört birim olan dik dairesel silindirin içine şekilde gösterildiği gibi üç demir bilye sabitlenerek bilyelerin tamamı su içinde kalana kadar su ekleniyor ve şekildeki görünüm elde ediliyor. Buna göre silindirde bulunan suyun hacmi en az kaç pi birim küptür demiş. Niye en az diye tabir kullanmış? Önce oradan bahsedelim isterseniz. Dikkat ederseniz bilyelerin tamamı su içinde kalana kadar su ekleniyor diyor. E şimdi bunu tam böyle sınırda da bırakabilirsiniz. Değil mi? Bilyelerden birisinin tam tepesini sınırında da bırakabilirsiniz. Daha da fazla doldurabilirsiniz. E sonuçta her iki durumda da bilyeler suyun içerisinde kalmış olur. En az diyor ki tam böyle tepede kalın diyor. Fazla yukarı çıkmayın diyor, değil mi? Onun için en az tabiri kullanılmış. Pekala. Taban yarıçapı kaç birimdi? dört birim. O zaman şurası dört birim. Ha, o zaman otomatikman bizim kürenin çapı da dört oldu. O zaman yarıçapı kaç oldu arkadaşlar? iki. Hatırlıyor musunuz? Size çemberde şöyle bir bilgi veriyordum. İki çember birbirine teğetse mutlaka merkezlerini birleştirin. E, küre dediğimiz şey de karşıdan bakınca çember gibi duruyor. O zaman aynı şeyi burada da yapacağız. Ne yapacağım? Merkezlerini birleştireceğim. Hadi birleştirelim. O zaman buralar yarıçap iki iki. Bunu buraya devam edelim. Buraları birleştirirsek iki iki. E, buralarda iki iki. Aa, bakın ne çıktı karşıma? Bir eşkenar üçgen. O zaman şunu çizersek burası eşkenar üçgenin yüksekliği olur mu? iki, dört. Demek ki burası kaçmış? iki kök üç. Peki şunu yukarı devam ettirirsek bu da yarıçap iki. E bunu aşağıya devam ettirirsek bu da bakın şurası iki olduğu için bu da iki. Ha, bakın suyun yüksekliğini buldum. iki yukarıda, iki aşağıda dört. Bir de artı iki kök üç aradaki parça. Suyun yüksekliği tamam dört artı iki kök üç. Ama o suyun yüksekliği değil esasında. Neden? İçerisinde küre olduğu için o suyu ne yapıyor? Yükseltiyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Önce bu hacmi bir bulacağım. Sonra içerisindeki küreleri atacağım. Esas hacmi bulmak için. Hadi denileni yapalım. Neydi hacim? Taban alanı pi r kare değil mi? Çarpı yükseklik dört artı iki kök üç. Tamam. Şu an bu vaziyette hacmi buldum. Ama içerisinde fazlalıklar var. Küreler, onları atalım. Eksi. Neydi kürenin hacmi biliyor muyuz? dört pi r küp bölü üçtü, doğru mu? Bu da kürenin hacmi de arkadaşlar. dört pi r küp bölü üç. Allah'tan Ö S Y M bunları son iki üç yıldır sorunun başında veriyor. Aman Allah'ım ben bunları nasıl ezberleyeceğim gibi bir derde düşmenize gerek yok. Gerçi bu formülleri bilmeden de o soruları çözmenin imkanı yok. Yani şöyle bir şeyin olması pek de mümkün değil arkadaşlar. Nasılsa formülü sorunun başında veriyor. Oraya bakarak çözerim gibi bir düşünce içerisine girmeyin. Siz zaten bu tip soruları çözebiliyorsanız Bu formüller sizin için çocuk oyuncağı. Bunları zaten biliyorsunuzdur. Yani bu aynı şuna benziyor. Size bir tane matematik problemi veriyorlar. Ama sorunun başında çarpım tablosunu veriyorlarmış gibi düşünün. O çarpım tablosunun sorunun çözümüne ne gibi bir faydası olur? Siz biliyorsunuz. Aynı şekilde formülün de sorunun başında verilmesinin sorunun çözümüne faydası da ancak o kadar olacaktır. Onun için siz formülleri bilin. Pekala, devam edelim. Kürenin hacmi dört pi r küp bölü üç dedik ama dikkat edin üç tane küre var. O zaman çarpı ne diyeceğiz? üç. Gerisi biliyorsunuz işlem. Hadi yapalım. Ne geliyor? on altı pi içeri dağıtalım. altmış dört pi artı on altı pi iki kök üç ile çarpalım. otuz iki kök üç. Eksi üçler gitti. sekiz kere dört otuz iki pi. altmış dört pi'den otuz iki pi çıkarsa demek ki otuz iki pi artı otuz iki kök üç pardon bizim suyun hacmi olacaktır. Pekala. Buradan sonrası artık doğru şıkkı bulmak arkadaşlar. otuz iki parantezini alırsanız ne gelecek arkadaşlar? O da kök üç artı bir gelecektir. Tabii şurada bir tane şeyi unutmuşuz değil mi? Şurada pi'yi de attık. Heh, şuralara yazalım. Şimdi oldu. otuz iki pi parantezini alırsak kök üç artı bir. Soruda zaten kaç pi dediği için pi'yi sallayın. Aradığımız cevap D şıkkı gelecektir. Evet arkadaşlar, bu sorumuzla beraber videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Umarım faydasını görürsünüz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.